Evet, selamlar. Nereye gidiyorum? Atakan'la buluşacağım. Atakan'la Instagram'dan konuşuyoruz, tanışıyoruz. Ama kendisiyle hiç birebir yüz yüze tanışmamıştık. Ee, kendisi Bilkent Elektrik Elektronik öğrencisi. Zaten tanıtır <laughs> yani götürünce. Kanalımıza yeni biri daha çıkıyor bakın. İlhan Hoca'yla da buluşamamıştık. A Y T'nin sonraki günündeyiz. Pazartesi günü bugün. İşte hem İlhan Hoca'yla bir değerlendirme yapmam gerekiyor. Hem de uzun süredir buluşmuyoruz, konuşmuyoruz. Aynı zamanda Atakan da il dışına gidecekmiş. Tanışmamıştım. Dedim onunla da tanışmış olayım. İkisiyle buluşacağım. Yani üçlü buluşmamız var. Oraya gidiyorum. Vallahi arabayla gitmeyeyim dedim. Çok üşendim araba sürmeye falan. Böyle bir kontrol yapmam lazım de lastik mastik de, o yüzden otobüsle gideceğim. Hadi bakalım. Evet, selam. Geldim şimdi, burası Batıkent Merkez sanırım. Ha doğru, Batı Merkez'in kısaltması. Evet ya, Batıkent Merkez çok mantıklı. Ee, bunu hiç sorgulamamıştım ama. Bu taraflara çok gelmiyorum da ben arkadaşlar. Bize ters kalıyor. Anyway, şimdi geliyorum, burada bir e, İlhan abi dedi işte bir mekana oturduk diye, Karikatür Kafe dedi. Ha şuradaymış. Gideyim bakalım. Dedim ki bugün iki buluşma olacak. Yani hem Atakan'la tanışmış olacağım hem de İlhan Hoca'yla buluşmuş olacağım. Bayağıdır ben İlhan Hoca'yla görüşmüyorum. Aşırı uzun zaman oldu. Evet, burası da şöyle bir yer işte. Hadi bakalım girelim. Hayata mizah kattık. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldin. Ne haber?
İyidir abi, senden ne haber?
İyidir benden, ne olsun.
Bro, ne haber?
Ne yaptın?
İyidir. Senden ne haber? Sarılayım.
İyiyim ben de.
Memnun oldum.
Hoş geldin, ben de memnun oldum.
Hoş bulduk, eyvallah. Şöyle bakın geldik. Vlog'dayım. Bir şeyler söylemek isterseniz söyleyebilirim.
Ha, ben tabağı fark ettim.
Ha.
Öncelikle Tunç hoş geldin.
Kamera yüzünden eksik olmuyor adamın ya, çok iyi.
Hoş bulduk abi. Eyvallah. Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Keyifler nasıl?
Nasıl nasıl gidiyor?
İyi, fena.
Kaçıncı dakikada biz olacağız?
Ya olursunuz bir, bir ara bir yerlerde olursunuz işte, aynen.
<laughs> bir, bir yerlere yerleştirdik yani.
İyi. Adam mesela sınava girdiği e, işte otuz beş üstü yapan adamların hepsi yirmi beş yaptıysa yirmi beşin orası değil de on sekiz on yedide yığılma olacak.
Evet. Evet olur, oralarda olur ama işte daha düşük puanlarda olur.
Anladın mı? İşte, işte daha düşük puanlı e, tercih yapmayacağı için bence yani sıralamada çok fazla oynama olmayacak iki bin on dokuz için bence.
Aha. Puan olursa mesela iki bin on dokuzdaki puanımı ben şu an alsam yetmiş beşinci değil belki üçüncü beşinci olurum.
Heh, evet bak onu ben de savunuyorum.
O olur. Ha tamam, ben onu diyorum zaten.
Tamam. Ya ben sadece şey için dedim.
O olur.
Mesela seksen bin yetmiş binden sonrakiler için. Ya ön taraf zaten çok oynamaz.
Ha.
Ön taraf sabit kalır. Çünkü Ee, ya bence yapan yapmıştır ya.
Gerilerde belki.
Çünkü hep bunu diyoruz ya.
Ya ben konuştum, benim de hani öğrencilerden böyle derece bekleyenler vardı. Mesela normalde biz otuz sekiz otuz dokuz T Y T şey matematik neti yapıyordu. Bu sınavda yirmi beş falan yapmış.
Şimdi bakacağız ya, kusura bakmayın.
Söyler misin abi? Rica ederim oraya anlat ya.
<laughs>
Şunu anlat lütfen. Dinleyin.
Ya ben dün bir e, yanıt paylaştım. Tamam mı? Yanıt şeydi, bir öğrencinin yanıtıydı. Dedim ki e, şöyle daha net olur. E, hocam matematik zordu. E, dur. Heh. Hocam dönem başında yirmi dört yirmi beş yapıyordum. Son zamanlarda otuz beş otuz altı kadar yükselttim. yirmi tane işaretledim demiş bir öğrenci. Bu paylaşımın sonunda da bana bir e, başka bir öğrenci şöyle bir şey yazdı. Hocam ben dönem içinde otuz beş otuz altı yapmıyordum ama ben de yirmi tane işaretledim. O arkadaşın gerisinde mi kalacağım diye <laughs> bana böyle bir şey yazdı. Vallahi arkadaşlar rakiplerinizi görün. Çok değişik rakipleriniz var.
Çok tehlikeli rakipleriniz var gençler. Rakipleriniz fişek, alev.
<laughs> Vallahi kolay gelsin. Şimdiden söyleyeyim.
Kaç bu?
iPad sekiz.
Memnun musun?
Ee, ön satıştan aldım. Yani ilk çıktığında.
Hocam bir tanıtım videosu çekelim. iPad sekiz kutu açılımı.
Normalde iPad Pro da alabilirdim ama e, işimi görecek, yani boş zamanlarımda soru yazabileceğim ve öğrencilerimin bana attığı soruları hızlı bir şekilde AirDrop'la <laughs>
Lan telif girecek ya. Şarkı geldi.
Ne?
Telif girecek oğlum.
Sen
Telifle bu şarkı. <laughs> Neyse biz gürültü çıkaralım da bastırırım onu bir şekilde. Ne neler var abi bakalım ne yapıyorsun? İlhan Hoca'yla tabletimde ne var çekiyoruz.
ya e, yok ben şeyi Atakan'a göstermek için. Şimdi normalde iPad on birde şey iPad Pro'da Final Cut var, tamam mı?
iMovie hadi. Hocam kaç lira? Önce onu konuşalım.
Şimdi kaç lira olayını iPad e, ben ön, bunu ön satıştan aldığım için ben iki bin lira üstüne koydu bu.
Maliyeti size ne? Size kaça geliyor hocam?
Öyle söyleyeyim.
Tamam.
Ama iPad Pro on binden başlıyor. Ya ama şöyle söyleyeyim sana, bilgisayar alacağım diyorsun ya.
Ya o fiyata ben bilgisayar alırım abi.
Evet. Hani bilgisayar alacağım cümlesi ama bence de deme işte.
Bence de. Hocam on bine bilgisayar alırız ya.
Üstüne koyar P C alırsın.
Ama her yere taşıyabileceğim.
Hocam MacBook'u da taşırım.
Tam laptop alır.
MacBook minicik.
Yani MacBook'u da taşıdım ama üniversite öğrencisi olduğu için iPad daha mantıklı olur senin için.
MacBook ama havalı hocam.
Tamam oğlum, bu iPad'de MacBook yapabiliyorsun.
<laughs> Ee,
Ben bunun klavyesini alsam MacBook gibi durur.
Durur mu?
Klavye, klavyeli şeyi var.
Hocam sizin elma gözükmüyor ama burada ya. Elmayı bir açın.
Çıkartmadığım için yani.
Hocam bir çıkartın elmayı ortaya.
<laughs>
Elmayı masaya vurun bir hocam.
ben şimdi arkadaşlar şu koçluk konusunda bilmiyorum. Yabancıyım. Atakan yapıyor. Atakan'dan şimdi öğreneceğim. Bakalım nasıl yapıyormuş. Sana şöyle salayım. Buradan tutup anlatabilirsin.
Kullanması zormuş da bu şimdi teknolojik bir cihaz. Şimdi koçluk nedir? Önce ondan bahsedeyim kısaca. Bu süreç uzun bir süreç olduğu için hani daha önce bunu tecrübe edip bir de üstüne derece yapmış birinden aslında yol, yöntem, yordam öğreniyorsunuz ve hani ee, bağ, ya koçluk da aslında kişiden kişiye değişiyor. Mesela kim arkadaşlarım var diyor ki haftada bir kere görüşüyorum. Onun dışında hani şöyle seni de alayım. Başka bir şey çok yapmıyorum diyor mesela. Hani haftada bir işte nasıl gidiyor, nedir, son durum nedir diyor.
Ben biraz daha ayrıntılı istiyorum. Çünkü ben de on iki sınıfta rehberlik hocamdan yardım almıştım. Ve hani e, her gün iletişim halindeydik. Her gün ona raporlar veriyordum. Onun dışında işte kaynaklar konusunda beraber kaynak tercihi yapıyorduk falan filan. Bu etkili oluyor.
Ondan benim benden haber ver. Ben iki buçuk buçuk gibi ararım seni.
Ben de ondan öyle gördüğüm için ben de ayrıntılı biraz daha takip ediyorum. Nedir mesela bu? İlk başta bir telefon görüşmesi yapıyorum abi öğrencilerle. Telefon görüşmesinden sonra işte bu öğrencinin şu anda profili ne? Şu anda kaç netlik bir öğrenci? Hangi dersleri daha eksik, hangi dersleri daha sağlam bunu öğreniyorum. Bu bittikten sonra da e, ona göre tamamen ona uygun ama başka kimsenin kolay kolay uygulayamayacağı bir program. Zaten program dediğimiz şey kişisel oluyor, yani şahsa yönelik.
Yani şimdi öğrenci ilk geldikten sonra sen de bu artışı görüp ona göre devam ediyor değil mi?
Tabii canım, zaten biz ücreti aylık aldığım için öğrenci memnun olmazsa ay sonunda bırakabiliyor ama daha öyle bir şeye denk gelmedim Allah'a şükür.
Ha, anladım, memnunsun yani.
Aynen, şu an öğrenciler de memnun, ben de onlardan memnunum.
Atakan'ın şu anda ekranda Instagram'ı çıkıyor. Takip edebilirsin istersen.
Ha, çok iyi.
Ha, sen okulunu falan da tanıt abi. Ben çünkü video başına demiştim tanıtır diye.
Tamam abi, olur olur. Ben şu anda Bilkent'teyim arkadaşlar. iki bin on dokuzda sınava girmiştim Y K S'ye. Sayısalda yetmiş beşinci olmuştum. Eşit ağırlık dört bin. Şimdi Bilkent'te elektrik elektronik mühendisliği okuyorum şu anda. Ee, Tunç'la da işte YouTube'dan tanıştık. YouTube vasıtasıyla.
Aynen.
Hatta bugün tanıştık.
Bugün iyi oldu, tanıştık.
Böyle bir denk geldi. İşte bu koçluk böyle. Bunun dışında o telefon görüşmesinden sonra dediğim gibi program yapıyorum. Sonrasında da e, her gün tabii raporlarla yardımcı oluyorum öğrencilere.
Bence güzel bu.
Bunun dışında e, tabii kaynak önerisidir, moral motivasyondur, telefon görüşmeleri, WhatsApp'tan sürekli
Açıklamaya ne yazayım?
Sen bilirsin.
görüşmeler falan. Aslında bir nevi abi kardeş gibi oluruz yani bu süreç sonucunda. Eğer tabii koçluk isteyen olursa bana ulaşır zaten. Sen yönlendirirsin o şekilde.
Olur, yönlendiririm.
Koçluk bu şekilde yani dediğim gibi A'dan Z'ye ben de oluyorsunuz. Kap, geminin kaptanı ben oluyorum. Şimdi veriyorum hocam size. Siz de tanıtıyor musunuz?
Yani ben de tanıtayım. Ben tabii ki bizim bizim sistem daha çok öğret ben öğretmen olduğum için önce kendimi tanıtayım.
Siz de bir anlatın. Sizin sistem nasıl?
Zaten Tunç'tan biliyorsunuz ama bu videoyu ilk defa izleyenler olursa eğer, ben bir geometri öğretmeniyim. Ee, aslen Adanalıyım ama bu sizin işinize yaramayacak. Sadece söylemek istedim. <laughs> Şöyle söyleyeyim.
Abi açıklamaya ne yazayım?
Ee, bizde daha çok hani iletişim aile olduğu için, yani özel ders, koçluk, hani aile iletişimi üzerinden bunu değerlendiriyoruz.
Hemen düşünüyorum. Şuna da atayım.
Yani aile e, tamamen bana öğrenciyi anlatıyor. Ben öğrenciyi öğrencinin anlattığı gibi ilerletiyorum ve diyoruz ki biz bir yerden başladığımızda nereye kadar gidebiliriz? Yani sen hangi çalışma sistemiyle çalışıyorsun veya denemelerde nasıl bir izlenim var? Denemeleri nasıl ilerletiyorsun? Denemelerde hangi branşla başlıyorsun? Veya e, ders çalışmanda bir öğretmenin gözünden neleri görebilirsin?
Ya biraz şey yapalım. Aynen aynen.
Bunları e, dile getiriyorum.
Agalarla spor yapacağız.
Yani bizimki biraz daha çok özel ders oluyor. E,
Geliştirdim.
Ben hocam tasarruf
ben daha çok özel ders öğrencilerimle de bu şekilde sınav sonuçları olsun veya arkadaşlarıyla olan aynı sınıfında kaç tane e, kendini
Değil mi?
Geçen yıl tanışsaydım süper olur.
geçmiş öğrenci var, bunları bile e, en azından inceliyorum.
Öyle mi?
Ben yani çok hiç boş değilim. Şu an çok boşum.
E, çünkü hedefler sonuçta belli bir öğrenci
Hangi açıdan?
Yani kız arkadaşı tek atınca artık şey oluyor.
seviyesinde değil, çoğunluğa göre yapılması gerekiyor.
Nasıl oluyor?
Benimki de daha çok böyle.
Ha, değil mi?
Sıfır limiter var her tarafta.
E, zaten beni biliyorsunuz.
Aynen aynen.
Redline'a düşüyorum ben.
Evet.
Ha.
Biz de Atakan'la daha önceden tanışıyorduk tabii ki.
<laughs> Tabii tabii.
Tunç'la Atakan bugün tanışmış oldu.
Şimdi hocam kamerası gözüküyor mu?
Ee, en azından şöyle bir e, <laughs> Hepimiz bir arada oturmuş olduk.
Kaydediyor.
Şimdi. Ve daha da inşallah daha uzun Atakan tabii ki Ankara'da kalırsa e, daha çok görüşmüş oluruz diyelim.
Agalarda birinci geleneksel agalar. Evet, şimdi ben gideceğim. Belki Yağmur uyandıysa bir Yağmur'un yanına uğrayacağım. Atakan sanırım yemek yiyecek. İlhan Hoca'nın da başka bir yerde işi varmış. O da oraya gidecek. Herkes dağılıyor kısacası. Bakalım. Eğer arkadaşım geç geliyorsa belki Atakan'la yemek yerim ben de ya. Olmadı birlikte yeriz.
Takılmaca.
Ha, takılmacaya devam.
Tunç kurtla takılmaca bir yemek. Tavuk pilav. O mis. Turşulu, ketçap, mayonez.
Burada var değil mi tavuk ya? Hocam siz gidiyorsunuz. Sen ve...
Evet, evet Tunç'la beraberdik. Bu haftayı adada, adadan elenen isim. <laughs>
Hmm.
<laughs>
Ee, şöyle Atakan da beni çek ya. Atakan'la hiç şeyimiz yok.
Gel geç.
Evet. Günü kapatıyoruz. Ee, çok güzel bir gündü. Öncelikle te- teşekkür ederim Atakan'cığım.
Ben teşekkür ederim hocam. O kadar zahmet verdiniz, geldiniz Taner'den.
Estağfurullah. Ne demek ne demek. Her zaman.
Herkesin Instagram hesabı, YouTube hesabı bir yerde
Sağda solda her yerde var.
Koy koy koy.
çıkıyor. Mutlaka bir yerde çıkıyor.
Bas bas lan.
Bu sene iki bin yirmi iki tayfayla bomba gibi geleceğiz. Her anlamda hem geometri.
Türkiye birincisi bizden çıkıyor mu hocam?
Biz önde. Türkiye eksi birincisini çıkardık.
<laughs> Maşallah. Maşallah hocam. İnşallah hocam.
Biz, biz pozitif sayılarla çalışmıyoruz. Negatif sayılarla.
Anladım.
Öyle. Tamam.
Hadi.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam. Bay bay.
Görüşmek üzere. Videoya beğeni bırakmayı unutmayın.
Haydi görüşürüz gençler.
<laughs> Eyvallah.
Ben söyleyeyim abi. Neyse görüşürüz.
Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Yarım saat falan oldu. Ben Kızılay'a gideceğim birazdan. Belki bir Yağmur'a uğrarım gitmeden. Atakan'ı arabaya bindireceğiz. Atakan'ı uğurlayacağız.
Şimdi doksan üç model senin serçeyle benim arabayı tokatlama videosu geliyor mu?
A- Atakan'la yarış yapacağım arkadaşlar.
Yarış videosu gelecek gençler.
doksan üç model Serçem'le <laughs> drag yarış yapacağız.
Drak drak yarış çekeceğiz.
Evet, drag race yapacağız. Atakan'ın Audi'sine, aynen kanka tam öyle bak.
Senin serçe şunun gibi bir şey herhalde. <laughs>
Atakan'ın Audi'sine bakalım neler neler yapacağız.
Büyük ihtimal yok edeceğim büyük ihtimal benim arabayı.
Ben sözümü aldım.
Bir de benzini seninki turu şeyle, tüple değil.
Aynen tipi de değil bak.
Oo. Var ya yerde yılan. Yılan gibidir.
Evet, şimdi Atakan'ın arabasını da gösterelim. Plakasını göstermemek için biraz yaklaşayım. Ama gayet şık bir araba. İşte bakın. Şöyle güzel.
Ben de buna bitiyorum işte. Ben de buna hastayım. <laughs>
Evet, yağmur başlıyor ufaktan.
Yağmurumuz geldi. Sen yağmurun yanına gidecektin, o senin yanına geldi.
Okey. Yine bu niye bu kadar yakın Allah'ım ya. Ikea'dayız. Bu kapı açılıyor mu arkadaşlar ya? İşlevsizmiş.
Harry Potter gibi. Alohomora.
Yağmur'la birlikte Ikea'dayız da ben güya şey getirecektim. GoPro ama GoPro'yu unuttum. Şarja da takmadım. Şurada çok güzel bir köşeye baktık. Size de göstereyim. Bakın şu köşe aşırı hoşumuza gitti.
Yağmur'un birkaç tane resmini çektim orada. Şimdi geziyoruz ama dediğim gibi unuttuğum için artık bununla idare edeceğim. Ya belki çekerim azıcık bir şey. Biz buraya yemek yemeye geldik. Yağmur bugün bize uğradı. Oradan da birlikte işte Ikea'ya geldik. Az bir şeycik. Burada dolaşacağız. Hoşumuza giden şeyleri sizle de paylaşırız. Bak içinde şey çiçekler var. Güzel ama değil mi bu?
Yani çiçekler nasıl nefes alacak?
Ha?
Çiçekler nasıl nefes alacak?
Alıyorlar işte.
Nereden alıyorlar?
Arada sırada açarsın kapağını.
Ama bu sineklenmemeleri için iyi olabilir.
Evet, güzel güzel.
Nereden yanıyor bu? Bağlamamışlar. Yemek içindir.
Arkadaşlar bir yerden geçiyorduk. Şunları gördük diye. Bakın ön kameradayım, şöyle göstereyim. Yağmur'a Beril ablası e, şey attı.
Aynı değil mi?
Bak şu, göster şunu bulma. <laughs> Şunu bulmamız gerekiyor. Geçerken koşmuş bulmuş, diyor ki o taşı buldum buldum diyor, seviniyor. Pokemon Go vardı ya, gidip topluyordunuz. Biz şu an Ikea'da on, on oynuyoruz.
Kaval kaz, evet doğru.
Her o gördüğü paylaşımını bulmaya çalışıyor ya. <laughs> İncik boncuk bakıyoruz hepsine.
Bunlardan koyalım. Bunu da soralım.
Ar- Arkadaşlar Yağmur kasılmaya devam ediyor. <laughs> Bakın burada şu var. on yedi parça bu zımbırtı kırk liraymış. Wow dedik biz de böyle. Bayağı garibimize gitti.
Fiyat.
Yağmur şeyler soruyor.
Ha, tamam. Yokmuş.
Hı?
<laughs> O stokta yokmuş.
Duydum. O stokta yokmuş arkadaş.
Bak bunu tabağın üzerine gerip kapatıyorsun. Ağzı böyle kapalı kalıyor. Hani streçin sürekli kullanılan hali bu. Bu çok iyi.
Neyse öyleymiş işte, anlıyorsunuz.
Ay dur.
Ben, ben çok anlamadım şimdi o mutfak zımbırtı kısmından. Bir de kahve aldı kendisine, ben tutuyorum ama. Bakıyor işte, görevlerini tamamlıyor. Bir tane görevi kaldı. Onu da <laughs> bulursa. Berra ablaya da buradan selamlar. İşte o görevi olan şeyleri arıyor hala Yağmur. Buldun mu hepsini?
Şey, bir tanesi yokmuş ama diğerleri tamam. Aa, bardak çok güzel. Gidiyoruz.
Gitmiyoruz. Yalan söylüyor. İkiye nasıl eve gidiyoruz ya? Bit, bitti mi? Çıkıyor muyuz?
Dondurma yiyek mi? iki liraydı. İkea dondurması.
Yemek.
Doydun mu?
Hmm.
Tamam. Hep böyle iki, ikidir, <laughs> ikidir geldiğimizde sus.
İki, iki bardak kahvesini içti. Hala. Hala.
İkidir, <laughs> ikidir geldiğimizde dondurma yemek istediğimi söylüyorum ve ikidir kaçıyor.
Aa şunlara bak. Çok güzel. Yok ya. Yapay.
Kendisi de dondurma yemeği kendi başına çok seviyor o zaman.
Yapay.
Benimle yemeği sevmiyorsun.
Ben düşürmedim.
Masaya gidiyoruz. Ben gene mum aldım.
Bak bak oradasın oradasın.
Şu. Dino.
Bak buradasın.
Şşş. Al bir bakayım kucağına.
Çevir şöyle. Yağmur az kaldı arkadaşlar. Daha doğrusu ablası az kaldı.
Ablamı aldım.
Yo, selamlar. Bugün ayın otuzu. Biz dün Ikea'ya gittik. Muhtemelen o görüntüleri izlemişsinizdir. Ve e, bugün sadece bir tane özel ders öğrencim kaldı. Tuna. Tuna da zaten on birinci sınıf öğrencimizdi. Dönem boyu onunla çalışmıştık. Kendisi on iki olacak. T Y T konularını neredeyse bitirdik. Çok az bir konumuz kaldı. Geçen hafta söylemişti işte Tunç abi soruları çözelim artık. Ödev veriyorum çünkü haftalık ödev veriyorum. Yapamadık ders çünkü son haftaydı. Geçen hafta diğer öğrencilerimle ilgileniyordum. Onun da dersi bu haftaya sarktı. Neyse saat dörtte. Şu an saat iki on beş. Ben bir bölüm daha Naruto izledim. yüz altıncı bölümdeyim söyleyeyim. yüz altıyı şimdi bitirdim yani yüz yediye geçiyorum. Çok severek izliyorum. Benim izlediğim bölüm filler ama İlkan abi izleme demişti de çok da güzelmiş. İyi ki izlemişim. Anyway, saat dörtte benim Tuna'yla dersim var. Ee, heyecanlıyım çünkü benim gerçekten tek kalan özel ders öğrencim. Ee, ders başvuruları için soruyorsunuz, onu da buradan söyleyeyim. Ee, yani sanırım bu hafta olmasa da diğer hafta ciddi bir şekilde duyurusu olur. Doğru düzgün on on iki kişilik bir sınıf oluşturmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Buradan söyleyeyim. Gelen soruları bu senede gördünüz. Benim çalışma stilim zaten bu sorular içindi. Ee, yani biraz aslında reklamı yapıyor gibi oluyorum da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu stil benim sevdiğim stildi. Ben böyle anlatmayı seviyorum. Matematik bu zaten. O yüzden kısacası bu şekilde ciddi bir e, kamp grubu oluşturmayı düşünüyorum. Hem T Y T hem A Y T adına bilginiz olsun. E, ikiye ayırıp başlatacağım işte. Belki bir ALES grubu da olabilir. Yani ALES'ten izleyenler varsa oradan da söyleyelim. E, nereden yapacağız? Tüm duyurular Instagram adresinden oluyor. O yüzden Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın lütfen. Tamam, saat iki çeyrek geçiyor. Ben şimdi YouTube'a video yükledim bir tane. Ta ayın on altısı mı on sekizi mi ne öyle bir şey söylüyorum. O zamandan olan videoları birleşimi olan bir şey. Bakın uploading'de yüzde kaç, videonun ismine bakın yalnız. <laughs> yüzde yetmiş üçü yüklenmiş. O da bir yandan yükleniyor. Ben de artık tırıvırı işleri bırakayım. Sabah inanılmaz midem ağrıyordu. Size anlatamam, deli dehşet. Bir tane muz yedim. Biraz iyiyim şimdi. Ee, İngilizce çalışalım. Tuna'yla ders yapalım. Ondan sonra vlogumu paylaşırım. Saat beş, beş buçuk falan gibi. Akşam da bir vlog daha düzenlerim. Artık iki günde bir vlog gelsin. En azından elimdeki görüntüleri hemen bitireyim diye uğraşacağım. Hadi gidiyorum. D G S ile ilgili bir konuşma videosu yapacağım. Bugün mü yap- yapar mıyım? Dersten önce mi sonra mı yapsam acaba? Kararsızım ama bir videoda D G S ile ilgili konuşacağım.
Evet, videoyu paylaştım. Uzun süre sonra beş gün olmuş arkadaşlar. beş gün sonra vlog kanalına video yükledik. Aslında Tuna'yla dersim bitti, onu söyleyeyim. Çok güzel bir ders yaptık. Dershanesinde bir deneme sınavı olacakmış. O yüzden yapamadığı, takıldığı sorular vardı. Onları sordu. Hemen bir saatte hallettik. Bir saatlik güzel bir ders oldu. Ben uzun süredir ders anlatmıyorum. Şimdi uzun süreye bakın. Geçen hafta e, Perşembeden beri işte A Y T'den iki üç gün önce bitti derslerimiz. O zamandan beri anlatmıyorum. Hani altı gün falan olmuş. Ama diyor çok uzun süre olmuş gibi. <laughs> Evet, yükledim videomu. Bu arada videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Onu artık videolarda arkadaşlarım söylüyor. Ben söylemiyorum. Unutuyorum. Ve videoyu atar atmaz bir tane dislike atan bir loser var. Tekrar bakın, daha paylaşalı bir, bir saniye iki saniye falan oldu. Tek yapabildiği dislike atmak, neyse. Umarım sen de özgüven sahibi olursun. Fikirlerin ya da beğenmediğin yerler olursa düzgünce belirtebilecek olgunluğa erişirsin. Yani var bir tane sürekli dislike atan da. Bana etkileşim oluyor, atabilirsin, yani sorun değil. <laughs> Evet, dokuz nokta yetmiş dört K olarak görünüyoruz şu anda. dokuz nokta yetmiş dört K. Arkadaşlar son iki yüz kişi. Rica ediyorum artık lütfen abone olun. Şu an şu videoyu izleyenler umarım şu an izler, siz izlerken on bin olmuştur ama diyeceksiniz ki ya ne kadar taktın, dört yıldır sen iki yüz kişilik kanala matematik anlatmış adamsın. Benim matematik kanalım üçüncü yılın sonunda yirmi bin falandı yani arkadaşlar. üç yıl boyunca ben ders anlattım, konu anlattım. üç yıl sonra yirmi bin aboneydim, düşünün. Ee, hani o yüzden çok da abartmamak lazım. Daha bu kanala aktif olarak kullanalı maksimum bir yıl oluyor. Hani bir yılda bu kadar olmuş. Ama işte bunun üzüntüsü sanırım şey, matematik kanalından zaten takipçim var. Niye burası büyümüyor? O olabilir. Bir de on K eşiktir hani bilirsiniz. bir, on, yüz. Yani ondan sonra hiçbir şey demeyeceğim. Ondan sonra bir de elli bin hedefim var. elli binden sonra bir de yüz bin hedefim var. Başka da hedefim yok. Bakalım, birinci hedefimiz on bin olmak. Akşam bir de diğer vlogu düzenleriz. Onu da yarın değil diğer sonraki gün atarız. Artık bir şekilde düzene koyacağız.